Başlıyoruz arkadaşlar. Herkes iyi mi? Zaten top topu otuz kişi falanız herhalde. Ee, bugün aslında bir pratik konusu bu. Maalesef pratikleri de böyle yapmak zorunda kalıyoruz. Yani ben de sizin kadar en az, en az üzülüyorum yani. Sonuçta olacak iş değil ama mecburen yapıyoruz. Allah'tan resimlerle de görebileceğiniz şeyler bugün. Biraz bugün size işte anlatıyoruz ya bakterileri falan. Onların morfolojisinden falan bahsedeceğiz. İşte gram boyamadan bahsedeceğiz biraz ve gram boyamadaki e, görüntülerinden bahsedeceğiz. E, biz bakterileri sınıflarken aslında birçok sınıflama var ama bugünkü dersin konusu olarak e, makroskopik bir takım özelliklerinden ve mikroskopik özelliklerinden bahsedeceğim ben size. E, makroskopik özellikler arasında koloni morfolojisi ilk sırada bizim incelediğimiz. İşte e, kullandığımız besiyerinde yaptığı hemoliz yine bir e, ayırıcı özelliktir. Pigmentleri ya da oluşturdukları renkler bakterilerin bizi tanımlamada yönlendiren özelliklerinden. Bir de tabii ki de olmazsa olmaz mikroskopik bizim gram boyamamız var. Gram boyamasız hayat yok bizim için. Gram boyama olmazsa olmazımız. Dolayısıyla gram boyama özelliklerinden bahsedeceğim size. E, makroskopik e, görüntü dediğimiz zaman aklınıza aslında ilk gelmesi gereken şey koloni morfolojisi. Koloni ne demek? E, uygun katı bir besiyerinde e, uygun koşullarda ürediği zaman e, bakteriler, mantarlar e, bir araya gelip görünür hale gelebiliyorlar. E, kümeler oluşturuyorlar. Buna koloni diyoruz. Yani bir koloninin içerisinde ortalama E, ne kadar mikroorganizma var derseniz üç tane beş tane değil milyonlarca mikroorganizma, bakteri, mantar bir araya gelip bir koloniyi oluşturuyor. İyi ki oluşturuyor çünkü biz gerçekten kolonileri, e, bakterileri ya da mantarları tanımlamak için kullanıyoruz. Özellikle bakteriyolojiden bahsediyoruz bugün. Bakterileri tanımlamak için kullanıyoruz. İşte burada rengi, kokusu, büyüklüğü, şekli, koloninin e, işte ne, nasıl diyeyim, çevresinin şekli falan, bunların hepsi e, değiştiriyor bizim tanımlamamızda, bize yardımcı oluyor. Mesela koloni morfolojilerine bakacak olursak burada gördüğünüz gibi, şurada görüyorsunuz, okla göstereyim. Böyle çevresi düzenli, yuvarlak kenarlı, düzgün yüzeyli koloniler görüyorsanız biz bunlara smooth koloni, S koloni diyoruz. Yani smooth ne demek? Yumuşak demek, pürüzsüz demek. Gerçekten de pürüzsüz, yüzeyleri düzgün koloniler gördüğünüz zaman smooth koloniler bunlar. Bir de mukoid koloniler var. Böyle e, şurada gördüğünüz gibi adeta sümüksü, böyle yapışkan, çektiğiniz zaman uzayan bu kolonilerde mukoid koloniler. Yani mukus, biliyorsunuz, mukus kavramını biliyorsunuz. Mukus gibi oradan geliyor. Daha parlak kolonilerdir bunlar. Bu da bir başka koloni morfolojisi. Bir de rough koloniler dediğimiz düzensiz kenarları olan, girintili çıkıntılı, buruşuk, böyle karnabahar gibi. Şurada görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Böyle koloniler görebilirsiniz. Bunlar da rough koloniler. Burada yine görüyorsunuz.
Böyle bunların hepsi bize tanımlamada yardımcı olur mikroorganizmaları. Peki bir başka özellik hemoliz çeşitleri. Ee, bazı bakteriler eritrositleri parçalama özelliği olan hemolizin adı verilen enzimlere sahipler. Biz biliyorsunuz e, koyun kanlı agarlar kullanıyoruz tanımlamada mikroorganizmaları, bakterileri. E, bu kanlı agarda e, koloninin etrafında bu salgıladıkları hemolizinlere bağlı olarak bir takım renk değişiklikleri görürsünüz. Yani e, yıkıyorlar, kan hücrelerini yiyorlar tabiri caizse. E, ve sonuçta üç çeşit hemoliz görüyoruz biz. Bazı kaynaklarda iki çeşit de görürsünüz. Gamayı hiç görmezsiniz ama beta ve alfayı mutlak göreceksiniz. Alfa ve beta hemoliz olarak iki çeşitte. E, ve gama hemoliz e, yani hemolizsiz böyle de geçebilir. Görüyoruz. Beta hemoliz böyle altın sarısı tamamen e, içerideki eritrositleri tamamen parçaladıkları için koloninin etrafı o kırmızı şey gider. Kırmızı renkli biliyorsunuz koyun kanlı agar. Ve böyle şeffaf çevresi burada görüyorsunuz. Şurada mesela bu bizim çektiğimiz bir resim. Burada gördüğünüz gibi böyle şeffaf açılır koloninin etrafı. Burada olduğu gibi daha da belirgin açılabilir. Ee, şeffaf, buna hemoliz diyoruz biz. Bunu her bakteri yapmıyor. Bazı bakteriler yapıyor. Bizim onları tanımlamamızda yardımcı oluyor. Bunların detayına girmiyorum. Diğer pratiklerde zaten size anlatacağız. Anlattık, anlatacağız. O yüzden e, çok mesela zannediyorum bir önceki şeyde vardı değil mi? Online anlattığım pratikte var. Hemolizlerden falan bahsetmiştim ben. Onun gibi anlatacağız. Bir de alfa hemoliz var. Burada da kısmi parçalanıyor eritrositler ve, e, ve yeşil böyle bir renk oluşuyor. Şurada gördüğünüz gibi çok görüyorsunuz değil mi? Kısmi de olsa. Slaytları aldığınız zaman daha rahat, rahat görürsünüz. Böyle yeşil, gri, gri yeşil böyle çirkin bir renk oluşuyor. E, bu renke de alfa hemoliz diyoruz. Bir de hemoliz yapmayanlar var ya da böyle iyice koyu gri gibi e, hemoliz yapanlar var. Bunlara da alfa hemoliz yap, e, gamma hemoliz yapanlar diyoruz. İşte enterokoklar bu grupta olabilir. E, şurada pneumokoklar mesela. Beta hemolizde grup B streptokoklar adı üstünde mesela grup B'ler, grup A'lar, beta hemolitik streptokoklar sayılabilir. Burada görüyorsunuz alfa hemoliz böyle yeşil, beta hemoliz sarı, gamma hemoliz de hemolizsiz demek. Şimdi bir de bakteriler var ve bunların pigmentleri var. Şimdi bunları ezbere bilmenize gerek yok ama mesela örnekler vererek size şey yapacağım. Renkli bir dünyası var mikrobiyolojinin. Mesela Pseudomonas türlerinin bir sürü pigmenti var.
Alt türüne bağlı işte pioverdin, piorubin, mesela kırmızıysa piorubin, işte yeşilse pioverdin, piosiyanin, simsiyah, şurada görüyor musunuz? Piomelanin, böyle rengarenk koloniler oluşturabilirler. Çeşitli renklenmeler yapabilirler. Mesela burada da görüyorsunuz piorubin, piosiyanin ve pioverdini. Böyle kendilerine has yeşil, sarı, kırmızı, kahverengi çok çeşitli renkler yapabiliyorlar. Bunları biz onları tanımlamak için kullanabiliyoruz. Mesela bu Serratia marcescens, e, bunun mesela koyun kanlı agarda böyle somon gibi, kırmızı gibi, kırmızı sarı gibi böyle portakal renkli kol-, e, kolonilerini görürsünüz. Bu çok tipiktir mesela. Bunun dışında benim bildiğim başka bakteri yok bunu yapan. Mesela e, Chromobacterium e, violacicum var. Bunun viyolesini var. Resmen bildiğiniz violet ne demek? Mor değil mi? Oradan geliyordu. Mor mor koloniler yapıyor. Bildiğiniz mor, şu triptik soy broth mesela bu. Bunda mor koloniler yapmış. Yine koyun kanlı agarda da mor koloniler yapar. Yine Staphylococcus aureus çok meşhur. Bu da sarı koloniler yapar mesela. Şurada gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Bunların hepsi bizim aslında e, mikroorganizmaların tür düzeyinde tanımlamakta kullandığımız özelliklerinden. Bir diğer önemli şey gram boyama. Şimdi ufak bir video izleteceğim size. Burada gram boyamanın prosedürünü anlatıyor. İngilizce bir video ama e, şey e, oldukça basit. O yüzden arzu ederseniz Türkçesinden ben de bahsedebilirim. Yoksa direkt de izleyebiliriz.
The Gram stain is the most widely employed staining method in microbiology. It is a differential stain because it divides bacteria into two classes, gram-positive and gram-negative.
Gram negatif, evet.
In the first step of the Gram stain procedure, cells from a fresh culture are transferred to a clean slide and allowed to dry. If the cells are on an agar plate, they should first be transferred to a liquid medium for dilution. The cells should form a thin, barely visible film. This can be achieved by smearing cells obtained from the surface of an agar medium or from a liquid culture.
Bir plate şey alıyoruz, ag-, e, agardan ya da sıvı besiyerinden alıyoruz arkadaşlar ve e, bir stay, e, boyamak için lama koyuyoruz.
Fresh cultures must be used because as cells age, they lose their ability to retain the stain. The cells are then fixed to the slide by passing slightly above the flame of a Bunsen burner.
Bunu fikse etmemiz gerekiyor. O yüzden alevden geçiriyoruz.
After passing above the flame, the slide should feel warm when touched to the back of the hand, but should not be too hot.
Çok soğuk, sıcak olmaması lazım.
The fixed cells are then stained with the basic dye, crystal violet, for thirty to forty seconds.
Kırılır çünkü lamlar. Önce kristal violet koyuyoruz. otuz kırk saniye.
The slide is then rinsed with water to remove excess stain.
Sonra suyla yıkıyoruz.
At this point, all cells Appear purple under the microscope.
Herkes mor boyanıyor.
Next, a solution of Gram's iodine is added and retained on the slide for about one minute.
Çünkü mor renk bu. Sonra iyodin koyuyoruz.
The iodine combines with the crystal violet to form a dye-iodine complex, thereby decreasing the solubility within the cell.
Yaklaşık bir dakika tutuyoruz. İyodinle kristal viyole toplanıyorlar. Bir araya geliyorlar ve bir kompleks oluşturuyorlar. Ve e, hücre duvarında kalıyor, geçemiyorlar.
At this point, the cells appear colorless.
Hala herkes şu an mor.
The cells are then decolorized by washing with ethanol or acetone.
Evet, etanol ya da asetonle e, dekolorizasyon basamağı.
This is the differential step. Gram-positive bacteria retain the crystal violet, whereas gram-negative bacteria do not.
Gram pozitifler e, tut, tutuyorlar şeyi, bu içerideki boyayı.
The ethanol or acetone should be added dropwise, with the slide tilted at an angle until the drop coming off the edge of the slide just starts to become colorless.
Diğerleri ise salıyorlar, bırakıyorlar etanol muamelesinden sonra.
Even gram-positive cells can lose the crystal violet iodine complex during prolonged excessive decoloration.
Evet, çok uzatırsanız bu dekolorizasyon basamağını gram pozitiflerde kaybederler o özellikleri.
Excess ethanol is then washed off with water. When viewed under the microscope, gram-positive cells appear purple and gram-negative cells are colorless.
Normalde gram pozitifler e, baktığınız zaman hala mor görünür ama diğerleri hayalet gibi olur, boyanmamış olur yani diğerleri.
Finally, the rinsed cells are colored with the counterstain safranin for twenty to thirty seconds.
Colorless oluyor, renksiz oluyor. Sonra safranin ekliyoruz ya da sulu fuksin ekleyebiliriz.
This stains the gram-negative bacteria pink. After rinsing with water, the slide is dried with kitchen paper.
Bununla yıkadıktan sonra o boyanmayanlar boyanıyor işte.
When viewed microscopically, the gram-positive bacteria are purple and the gram-negative bacteria are pink.
Gram negatifler de pembe görünürler biliyorsunuz.
Generally, the gram stain correlates with the cell wall structure among the bacteria.
Evet.
The ethanol is thought to shrink the thick peptidoglycan in gram-positive cells, thus retaining the dye. The thick dehydrated peptidoglycan layer of gram-positive bacteria appears to be a permeability barrier, preventing the loss of the crystal violet iodine complex.
Gram pozitifler dışarı çıkamıyor.
In contrast, the peptidoglycan in gram-negative bacteria is very thin and has large pores.
Evet.
Ethanol may extract lipids and increase the porosity, thus removing the crystal violet iodine complex.
Etanol çünkü hücre duvarı yapısını bozuyor. Gram pozitiflerde e, hücre duvarı yapısı çok sağlam olduğu için şöyle kısaca özetleyeyim. E, etanolle dekolorizasyon yaptığınız zaman dahi e, lipid tabakası daha az, protein ağırlıklı bir yapıları olduğu için etkilenmiyorlar ve e, o e, kompleks olan iyodin ve kristal violet içeride kalıyor. Ama gram negatiflerde e, yağ tabakası fazla olduğu için o alkol çözüyor onu e, ve bir şekilde e, o oluşturduğunuz kompleks dışarı kaçıyor yıkadığınız zaman ve bakteri e, aslında gram negatif bakteri o son kontr boya dediğimiz, yani yeniden boyayla boyamazsanız göremezsiniz hiçbir şey gram negatiflerde. O yüzden onları görebilmek için e, son boya olan pembe boyayı. Bizim aslında iki tane ana boyamız var. Biri morları boyayan kristal violet, bir de pembe olan fuksin.
E, böyle boyadıktan sonra aslında e, bir hani biz gram boyamayı yaparken e, hem e, negatif pozitif diye ayırıyoruz, hem de bir de tabii şekilleri çok önemli bakterilerin. İşte koklar mı, çomaklar mı, yani basiller mi, burgu şeklindeler mi, e, helezonlular mı, martı kanadı şeklindeler mi? Bunların hepsi bize aslında e, fikir verir ne olduklarıyla ilgili. Mesela şurada bakarsak e, koklarda mesela karşımıza diplokoklar çıkıyor. Mesela pneumokok bunların en önemli, önemlilerinden biri. İşte negatiflerde e, meningokoklar olabilir. E, streptokoklarda Streptococcus pyogenes böyle tespih tanesi gibi dizilirler. Stafilokoklar üzüm gibi. Birazdan göstereceğim sizin için çektiğimiz resimleri. Ee, bir de Sarsinya dediğimiz e, böyle üç boyutlu tetratların bir araya gelip e, üç boyutlu olduğu e, kolonilerimiz var. Bir de tetratlarımız var. Mikrokoklar olduğu gibi. Basillerimiz var. Bunlar da bir araya gelip bir zincir gibi olabilirler. Mesela Bacillus anthracis böyle zincir gibi uzun uzun olur ya da ayrı ayrı olabilirler. Bunların işte Escherichia coli geçen derste anlattım size. İşte kamçıları olabilir, flagellaları olabilir. E, spor oluşturabilirler. Bunların hepsini gram boyamayla görebiliriz. Yine de, yine vibriolar gibi işte e, tek kamçısı olabilir. Helikobakterler gibi birden çok arkada kamçısı olabilir. Spiro, treponemalarda olduğu gibi burgu şeklinde olabilirler. İşte helikobakterlerde olduğu gibi martı kanadı şeklinde olabilirler. Koklar dediğim gibi e, dört şekilde inceliyoruz biz. E, diplokoklar var. iki iki duranlar. Mesela bunların içinde pneumokoklar çok önemli. Stafilokoklar üzüm gibi duranlar. Streptokoklar zincir gibi olanlar. E, sarsinyalar dediğim gibi üç boyutlu tetratlar. E, bir de tetratlar var. Burada dörtlü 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 duranlar. Mesela gelin bakalım küme yapan koklara burada. Şurada görüyor musunuz? Bunlar bizim sizin için çektiğimiz resimler. Üzüm, bizim mikroskopumuzdan çıkan resimler bunlar. Üzüm salkımı gibi görüyor musunuz? Hepsi bir araya toplanmış gram pozitif küçük küçük sferik yapılar. Şunlar zincir yapmış koklar. Gördüğünüz gibi böyle tesbih tanesi gibi böyle uzanırlar. Özellikle sıvı besiyerlerinde bunları çok daha rahat görebilirsiniz. Katı besiyerlerinden boyadığınız zaman daha kısa e, zincirler yapma eğilimindeler ama e, sıvı besiyerlerinde daha büyük görürsünüz bunları. Şunlar da tetratlar, görüyorsunuz değil mi? Şunlar şöyle dörtlü dörtlü durmuşlar, görüyor musunuz? Şuraya bakın, bir, iki, üç, dört. Resmen bunları görüyoruz. Onları gördüğümüz zaman mesela bunlar mikrokok olabilir örneğin. Hani e, sadece e, mikroskobik morfolojisine ya da makroskobik morfolojisine bakarak aslında ön bir fikriniz olabilir bakteri hakkında. Ekstra işlem yapılmaksızın.
Basiller mesela burada görüyorsunuz gram pozitif basiller. Hatta içeride birkaç tane de gram negatif boyananlar var. Görüyor musunuz? Mor ve kırmızı, e, pembe. Şurada yine tespih tanesi gibi böyle chain yapmış, zincir yapmış basilleri görüyoruz. Şurada daha küçük böyle Çin harfi gibi olan basiller var. Difteroid basiller. Burada yine gram negatif diplokokları görüyorsunuz. Pembe boyanmış, zemin de pembe zaten. Şurada küçük küçük ikili ikili bakın görüyor musunuz? Diplokoklar. Yine gram negatif basiller pes pembe görürsünüz bunları bu şekilde. Evet. Bir anda bitti ya. Ben de bu kadar hızlı biteceğini bilmiyordum. Ama bitti. Var mı soracağınız bir şey? Varsa cevaplayayım. Yoksa zaten çok uzun bir pratik değil bu. Normalde birebir size arzu ederdik ki kolonileri kendimiz gösterelim ki normalde gösteriyoruz ama demonstrasyon ancak bu kadar olabiliyor. Başka da çok şansımız olamıyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayayım arkadaşlar. Heh? E, karşı taraf, Zoom'dakiler var mı sormak istediğiniz bir şey? Tamam. Kendinize iyi bakın o zaman. E, haftaya tekrar görüşeceğiz herhalde. Bol bol görüşeceğiz. Saydım daha beş altı defa daha görüşeceğiz bu komitede. Görüşmek üzere arkadaşlar.